Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir şey yapacağız. Bugün herkesin sesini kı- kısıp onları yükseltip trolleyeceğiz. Ses, ses kısmalar böyle oluyor arkadaşlar. Burada ses şeyi var bakın. Sesi böyle kırmızı oluyor. Bakın ben bir tane e, partide yapmıştım. Bakın arkadaşlar. Herkes bir şey istiyor. Hepsini kısacağım şimdi. Hiçbir konuşamayacak. Ayrıca diğer partilerden diğerleri de gelmiş. Onlar da konuşamıyor. Bakın arkadaşlar, takaslamak istiyor. Kedi bu. Tamam. Abartmaya gerek yok. Bunun sesini kısmış, kısmıştım. Diğerlerine de yapayım. Tamam. Bakın bununkisi de kısılsın. Dünyadaki herkesin sesini kısacağım abi. Herkesin. Bununkisini de kısalım. Hangi sağlıklı kısılıyor? Kısalım. Bununkisini kısmışız. Şöyle bununkisi de kısık. Buna bakalım, bununkisi de kısılsın. Nasıl diyor? Bununkisi de kısılsın. <laughs> Arkadaşlar sıra sıra herkesin şeyini, sesini kısıyorum. Herkesin sesi. Bakın bu bu da kısıyorum. Buradaki herkes yayındasınız. Yayın değil daha doğrusu şey. Bunu bak şey yapmamışız. Bu ikisi attı, deli deli dans ediyor. Bakın arkadaşlar herkes, bilmiyorum ama bazıları da heh, bak bunun ikisi olmamış. Hop. <laughs> Arkadaşlar herkesin ikisini kısıyorum şu anda. Herkesin şeyi kısık. Herkesin kısık. <laughs> Arkadaşlar herkesin şeyi kısık. Emrettiğim şey şu. Arkadaşlar şimdi en özel yer geldi. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç. Artık herkes benim görevimde. Bakın uçuyorlar. <laughs> Ben uçuruyorum tabii ki de. Herkesin kısık arkadaşlar. Ama yeni gelenler de var yani. Kısılmayan. Herkesin sesini kısıyorum. Bunun ikisini kıstık, tamam. Arkadaşlar herkes yükseğe çıkmış şu anda. Herkesi delirtiyorum.
Arkadaşlar bütün dünyadakilerin sessiz olmasını istiyorum. Sadece ben hariç. Tabii e, takipçilere yapmam ama takipçiyseniz de e, bu troll şakaya kaptırıldınız ve zor olduğunuz anlamına geliyor. Yeniden şey yapalım. Arkadaşlar. Evet, parti, parti bitti. Sırf herkesin sesi kısık diye. Bakın arkadaşlar, hiç kimse sesi yok. Adamlar <laughs> arkadaşlar yukarı çıkıyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Star'dan biri takas etmek istiyorum. <laughs> Reddedin. <laughs> O zaman ben senin eski sesini kısarım. <laughs> Herkesin sesi kısıldı. Hoppa. Açtık. Bunu da açalım. Arkadaşlar herkes kafayı yiyecek. Bu da yapıyor. Yardımcım benim. Seninkisini açalım. Heh. Onda da minnoş var. Yazı. Lan ne yapıyor bu beni? Biliyor musun? Bu beni binek yapmış. Oo, hadi yine iyisin. Ah! <laughs> Denizden uzaya uçuyordum. Bak diğerlerinin sesini kısmış. Sadece video oluyor. Aa, hep şey. Bunun şeyini merak etmişim ben. Böyleymiş. Tam da tahmin ettiğim gibi. Vaça! Uçuyorum. Herkes uçuyor. Dur. <laughs> Hadi hadi. Hadi yap. Heh. Buraya da. <laughs> Uçacağım ben de. Ben de uçmak istiyorum. Ben de uçacağım. Bu virüs çok iyi. Arkadaşlar buradaki herkesin sesi kısık, sadece bunların yok. Bu buranın sesi kısık. Şova hazır olun. Abi sen pek yardımcıya benzemiyorsun. Sadece bir ses çıksın. Ve ben kapattım. Şu hayat inekleri de şey toplayalım arkadaşlar. Lazım oluyor yani bin altın için. Vaça! Hadi yukarı çıkın. Burada. Bunun uçmuşunu deneyeceğim ama çıkmadı. Bunlar da çıksın ayıcıklar. Ayıcıkla kızlar. Kızlar hadi uzaya çıkın. Millet trollüyorum.
Hmm. Benim takas etmek istiyor. Hayır. Arkadaşlar buradaki herkesin sesi kısılmadığına göre diğer partimize gir. Arkadaşlar bir partiye girdik. Rastgele bir parti seçiyorum işte yani. Çok kişi ya da az kişi olması önemli değil. Önemli olan insanları troll, trollemek. Tamam. Bakın bazılarının sesi kısık. Aga be. <laughs> Neyse. Şuradan petimizi seçelim. Sen zor deme bakayım. Ayıp oluyor. Ben de arada yapıyorum ama Melisa. Heh. Hayır. Benim de Melisa. Hayır. Tamam Melisa'yı kısık, bu çocuğun kısık. Bunu da kısalım, Silver. Nasıl bir atsa. Seninkisi de kısalım. Yapmam bile gerekiyor. Al sus sen de. Adamların petini çalmayı. Şu utanmıyor mu? Kimin gitar çalıyorlar? Heh, yeniler geldi. Yenileri de şey yapalım. Böyle. Burada birisi var. Sen ne yapıyorsun? Sen sen ne yapıyorsun? Bruno var burada. Herkesin ismini kısık. Heh. Tamam. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi özel yerimize geçelim. Herkes şu anda sesi kapalı. Benimkisi de kapalı galiba. <laughs> Hep odalarda geziniyor. <laughs> Utangaç biraz. Evin içinde. Hadi uç. Dabula bu da. Dabula bu da. Uç. Uçun. Uçun. Uçun siz. Uçun. Ay yanlış yapmış. Ee, ortam bir sürü ortamda olan yerlere yap. Tamam. Ha, bunun kısa kısa değil, bunu da kısalım. Tamam. Uçun. Aa, uçmuyorlar. <laughs> Dur. Dur. Hmm. Arkadaşlar bunları kapatmak için bir yol var. Bana Photo, Face, Pam, Tobias, Rus, Şey vermeniz gerek. Bana bunları verirseniz size ben kendimsi mantikol vereceğim. Ve sesinizi açacağım. Vermezseniz böyle kalırsınız artık. Bütün dünya şu olur. Buna göre. Bakın. Düzgün. Şuradan şey yapalım. Bak uçun. Uçun siz. Uçun. Da bu li la bu da. Oğlum senin niye sesin kısık değil lan? Oğlum. Adam ol. Sizin ikisini de kısayım bari. Tamam. Kaşışıyorlar bak çakallar. Ben de şakası. Şeye bakayım var. Bak düzgün bir şey var. Ya Joker ne ya? Hı, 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 hı. Reddedet. Arkadaşlar. Hayır. Benim bunların da sesini kısmam gerek. Çabuk. Kız. Hayır. Bu kıza dokunmam gerek. Sana değil. Hayır. O kıza dokunmam gerek. O kızın hemen çıkması gerek. Üf, yine aynı adamı takaslıyorum. Bıktım ya. Allah'ım ya Rabbim. Hı, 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 hı. Okuyanlar anladı. Tamam. Bottle Face Japan. Bu ne? Şimşek. Hayır. Allah'ım tövbesi. Arkadaşlar bunun sesi kısık değil. Artık uçun. Senin niye kısık değil? Bunun da kısık değil bak. Çakal çakal giriyorlar buraya. Benim sesim kısık diye taklit yapıyorlar. Vallahi arkadaşlar yapmayın. Bu sadece video oyunudur. Bakın. Video oyunu. Bu video harika görünüyor. Bu oy video oyunu benim tutkum. Evet arkadaşlar, siz de e, kanalınız varsa böyle diyebilirsiniz. Çok çok az kişi demiyor. Alo. Oğlum. Sen de sesini kısarım. Ha. Seni böyle görürsem tık edelim ha.
Neyse babaannem çağırdı. Tam kendinin kendi. Ya abla bir gitse oğlum. Engel oluyorlar. Bu, bunu ben hiçbir bok anlamaz zaten. Siniri bozuk daha. Daha da siniri bozuk. Sus lan! <laughs> Vallahi adamı bildireceğim artık. Eyvah. Hayır. Hayır. Abla hayır. Olamaz. Hayır. Hayır. Ben burada video inceliyorum. Heh. Tamam. Artık herkese watch ayarlama yapabiliriz. Bak video benim bro. Çek Tobias Pam Space Tobias To Kadini Sivan Kor Da Kiracı. Siz de bunları yapıp sesinizin açılmasını unutmayınız. Neyse. Hadi. Tamam. Artık uçabilirsin. Uç. Bu adam zaten uçuyor. Uç. Uçan. Arkadaşlar bu parti bitene kadar herkesi deli edeceğim. Tamam. <laughs> Balkabağı uçtu. Geçenki şeyle aynı. Tamam. Uy. Hadi. Uy benim şu kedim ya. Aa, Lexi'ninkisi açık. Hayır. Dur. Ha. Tamam. Artık herkesin sesini kısıp böyle yapabilirim. <laughs> Kız ne olduğunu şaşırıyor. Aslında ben e, takas etmek istiyorum <laughs> ama adamları trollemek daha yeni aklıma geldi. Yani bana bok gibi şeyler verip kedimsi mantikora adamlardan intikam alacağım. İntikam acı olacak. Konuşamıyorum bile. Konuşmanı mı sanıyorsun lan? Bak baba baba. Bu, bu sesi baba baba. Tamam. Hı. Kız olmak bir karışım. Uçun. Uy. Arkadaşlar artık herkes oyundan çıkacak. Herkesin sesi kısık. Bu da iki saatte kadınsı mantıklı diyor. Dur senin de sesini kısacağım. Sus. Tamam takasla. Tamam. Tamam takas. Alem. Bakalım ne var.
Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl çocuk? Ben mi? Kardeşim mantık. Foto, Faisal, Ben, Soviet, T V. Abi bana Boto, Pamps gibi petler vermezseniz bunlar kapalı kalacak. Ona göre. Seninkisi kapalı mı? Aa, bak kaçak bu. Kapat. Burada da bir tane kaçak var. Ezin istemiyorum, Allah'ını seveyim. Benim işim var. İşim gücüm var. Sesini kıs, kaçak bu. Bakın. Boto, Faisha, Pam, Tobias, Tilki, Bruce. Değiştireceğim geldim antikor. Yoksa hepiniz böyle kalırsınız. <gasps> Kaçak var. Kaçak, kaçak, kaçak. Kaçak var. Kaçak var. Siz bakın, sakın sesinizi açmayın. Herkesin sesini kıstım. Biri ses çıkarmak için bu bu yapıyor. Çok komik ama. Aa, tamam, başkaymış, tamam. Aa, burada da var. Aa, kaçak. Kız. Boto, Feisha, Pam, Tobia, Bruce. Beni dinleyin yoksa sizin sesinizi açacağım. Sesiniz mi daha önemli yoksa pet mi? Tabii ki de sesiniz. Sessiz ne yaparsınız oğlum siz? Valla konuşamazsınız. Ne anlatıyorsunuz oğlum? Tamam. Arkadaşlar burası da tamamladığına göre diğer partiye geçiyoruz. Şuradan çıkalım artık. Çık. Çıksana oğlum. Kaldım. Senle de uğraşamam vallahi. Arkadaşlar diğer partimize geçelim. Arkadaşlar Isabella T V adında bir kişinin şeyine girdim. Haydi bismillah diyerek partiye giriyoruz. <laughs> İnşallah güzel olur. Vallahi yoksa kafayı. Aa, az kişi varmış. Tamam. Hepsini hemen şey yapalım. Tak.
Bu çocuk kendi el yapımı. Bu Maya'nın ikisini de şey yapalım. Altınmış yani. Lan kaçma! Birisi kaçıyor. La ses ne lan? Seninkisi de kapalı. Tamam. Hadi oyun başlıyor. Takas etmek istedim. Ben diyorum ki. Tilki Kitty, Bruce, Tobias, Boto, Pam, Slaysta. Aa bak burada birisi daha var. Eksik. Hii, iyice bir kişiler geldi. İyice. Burada da var YouTuber. Hayır. Arkadaşlar çok kişi geldi. Tamam. Arkadaşlar bu da son parti. Ona göre. Yani üç parti uzun sürüyor. <laughs> O kadar uzun sürüyor ki adamları iyice bir deli edelim diye. <laughs> Daha doğrusu kadınlar da var. Pardon. Şuradan hemen ateşle. Uçun. <laughs> Lan olmadı buradan. Buradan atacağım ben. <laughs> Tamam. Burası çok iyi. Vaça! Bakın. Bruce, Tilki Tiki, Tobias, Boto, Pam, Slaysta vermezsiniz. Böyle alırsınız lan. Ona göre vallahi ben şeyim. Bakın. Böyle yaparsanız bak ben size böyle yap. Aa sesi açık. Kaçak. Kaçaklar var. Hop. Tamam. Tamam mı? Dur bir dakika bakmalıyım. Bununkisi de açık. Seninkisi açık mı abi? Ha, tamam sen. Bununkisi de açık. Kim yaptı onu? Vallahi benim yardımcı olsun. Bu kim? Bununkisi kısa.
Vallahi arkadaşlar öyle bir kız vardı ki. Birisi daha geldi. Sesine kız. Adam kaçak. Kaçak var. Hı. Tamam. Dur arkadaşlar. Hı. Takaslasınlar da alalım. Aa, kaçak. Heh. Ben de takas yapayım. Hayır. Kaçak var. Başka kaçak var. Bakalım iyice gözlemleyelim. Arkadaş ben Tilki Keti, Bruce, Tobias, Boto, Pam, Face, Face Chat'i istiyorum. Kaçak varsa onun üstüne kısarım. Sus lan! Kaçak. Hmm. İyice bir takaslamayınız. Kaçak var. Kaçak. Burada da kaçak var. Hı. Tamam. Bir seviyeli <laughs> yani böyle noob olanların hiç önemi yok zaten. Hep öyle yapıyorlar. Yani takaslayacak bir nedeni de yok. Takaslayamıyorlar. Ama beşi beş seviyenin fazlası zor oluyor. Kaçak mı var lan? He tamam. Kaçak yok inşallah. Var. Oha, iki yer açtım. Uy. Daha kız bug'a girdi. Arkadaşlar bu kız vallahi sesi kısıldığı için oyunu oyunu dondurmuş. Huyo. Hırsız. Hırsız var arkadaşlar, kaçak var. Tamam. Herkesin ikisi. <laughs> Tamam. Buradan şey yapsın. Uy, Uçun. Ve sadece benim sözümü dinleyin. Bu kaçak mı lan? Ben yanlış. He, bu değil. Benim sözümü dinleyin. Tilki Kitty, Bruce, Tobias, Boto, Pam, Space vermezseniz hep böyle kalacaksınız. Arkadaşlar bunun part seviyesi gelsin mi? Yorumlarda bekliyorum. Aa, böyle çok güzel gülüyor bakın. İnşallah kaçak yoktu. Kız da kapıya kalmış mal gibi. <laughs> Takipçiyse artık özür dilerim. Aa, hırsız var. Tamam. Hmm. Bakın arkadaşlar uçuyorlar. <laughs> Bu niye uçmadı lan? Arkadaş bak benim sözümü dinlemezseniz hep böyle kalırsınız. Baba baba baba. Uçun lan. Arkadaşlar parti bittiğine göre artık dışarıda yapalım. Huyo! Uçmadı çoğu kişi. Tamam. Herkesin sesi kısıldığına göre video bitti. <laughs> Uçtu. Ben de uçacağım. Ben de. Uy. Watch out. Bakın. <laughs> Arkadaşlar artık videonun sonundayız. Ama ben eğlence olsun diye şey yapıyorum. Uçalım. Uy. Kamera. Kamera şey. <laughs> Kamera işi. Tamam. Aa, hata oldu. Yeter. Hı. Oo, yeni şeyler gelmiş. Ben bayağıdır fotoğraf çekmiyordum. Daha yeni fark ettim. Şöyle. Hı. Hı. Tamam. Şöyle. Hı. Tamamdır. Süslemeyi eklediğimize göre artık kaç gün olmuş? Altı gündür çekmiyorum.
Yoni. Tamam. Gel buraya. Arkadaşlar herkesin şeyini kas. Yeniden parti çıktı. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün sizler birlikte çok eğlendik. İnsanların sesini kıstık. Kıstık ve insanları uçurduk. Gerçekten mükemmel bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolardan da haber olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.